Merhaba sevgili Emek Dekorasyon izleyicileri. Şu anda Halkalı bölgesinde bir dairenin tadilat ve dekorasyon işlerini tamamladık. Bu bölümde banyomuz arkadan led ışık sistemiyle sabitlendi. Görmüş olduğunuz gibi. Tavanda taş uygulaması yaptık. Ve ortasında led lambamız görmüş olduğunuz gibi. Klozet taşımızı biraz özel seçtik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ses yapmayan kapak. Asansörlü. Şu anda görüyorsunuz. Aynı keza arka kapı. Yavaş bir şekilde asansörlü kapanıyor. Bu bölümde duşakabinimiz standart bir duşakabin. Camlarımız özel desenli seçtik. Görmüş olduğunuz gibi. Oturmalı. Duşakabinimiz oturmalıdır. Bu bölümde çamaşır makinesi dolabımız. Hiçbir şekilde çamaşır makinesi gözükmüyor. Montaj olduktan sonra. Bu bölümde çamaşır makinemizin iç dolabı. Deterjan olsun, havlu olsun vesaire gibi şeyler konulması için.